Aklıma geliyorsun. Gelme. Bir kere bile papatyalardan taç yapmayacaksan saçlarıma, aynı masada çay içemeyeceksek, yürümeyeceksek bir yol boyu gülümseyerek, Gelme. Bir kere daha türküler söylemeyeceksem gözlerimin tam içine bakarak, demlenmeyeceksek aynı masada, kollarında uyumayacaksam ve beni herkesten korurcasına sarmayacaksan, gece yarılarında uykumdan uyandırarak sevmeyeceksen, kulağıma en güzel kelimeleri fısıldamayacaksan, Gelme. Beni üzdüğünde suçunu unutturmak istercesine bir çocuk masumluğuyla başını koymayacaksan dizlerime, Ben suçlu olduğumda haklı oluşunla en agresif bakışını üzerime dikmeyeceksen, sevişirken son derece asil, kavgalarımızı ederken en cesur halinle değilsen artık, Gelme. Gelme kokun başka tende değişmişse, saçlarının arasında dolaşmışsa bir başka kadının parmakları, terin damlamışsa bizzat benim tenimden başka bir bedene, Gelme. En gizli acılarımızı anlatmayacaksak artık birbirimize, acıya, suça ve tüm kaliteli günahlara ortak olmayacaksak, bizli hayallerimizi birçok dünya telaşına değişmişsen, unutmuşsan sarılırken verdiğimiz tüm yeminleri, Gelme. Gelme eskidikçe eksilmişse sevdam yüreğinde. Gelme. İki yabancıysak birbirimize artık bu şehirde, Gelme. Eyvallah.